Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas Definitive Edition altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. G T A San Andreas videosunu G T A, G T A San Andreas serisinin altıncı bölümü.
How many times I heard that, huh?
Emmet'te bir şeye baktım da yok, hala aynı. Tamam. Şimdi biz neyle başlayalım? O G Lodge göreviyle başlayalım. O G Lodge. Hayır. İki seviye arttı aramız. Bir dakika, araba güzel bir Oy! Helikopter geldi. Oktu değil, helikopter geliyormuş. Olmaz. Stop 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 stop. Vallahi sek gibi.
Yeah, this is Jack. Man, I got some Northern Lights straight from.
O G Lodge göreviyle başlayalım videoya.
Maybe I'll tell you mine.
İnşallah sesim geliyordur.
D S T.
Yeah, I got a funny nightmare. Missions getting lied to. I spent all my time listening to your old records.
Şimdi O G Lodge'a nasıl gideceğiz bilmiyorum ama şöyle yapabiliriz.
My God, you were crap. You really sucked.
Funny, tell that to the record company. These guys are living large 'cause of me.
You too much of a player to learn to drive, huh?
Every second in life matters.
Yani gidiyoruz.
Cry about the miscarriage. Rock on.
Bu arada O G Lodge görevine gitmeden önce ben bir yere gittim ve oradan bir şey aldım yani.
If there's one thing England can do well, it's sing.
Belki bir görev için gerekir.
Rod Stewart with Young Turks.
Ne olduğunu siz görün. Eşyanın ne olduğunu siz görün. Hemen oraya gidelim. Kole buldum orada arkadaşlar. Kole! Çok güzel çarpma. Aa, buralar bana tanıdık. Rose. Ho. Şuradan gidiyorum. Oo, komşu. Komşu. Müziği sevdim bu arada. Bu neydeymiş lan? K D S T'de. Unutmayın. Bir göreve girince bu şarkıyı dinliyorum.
Aa, uzun sorunu var. Mecbur aşağı atlayacağım. Allah bismillah. Ah. Ben atlayacakken C J kendiliğinden atladı. Neyse. İşte burada. Paraşüt alınıyor arkadaşlar. Paraşüt. İşte San Andreas'ın en yüksek binası burası. San Andreas'ın en yüksek binası. Gördüğünüz gibi ondan büyük bir şey yok. Şu taşlar dışında hiçbir şey yok ondan büyük. Normalde ben bunu daha San Andreas görevlerini yapmadan önce, yapmayı bilmeden önce sürekli ben kuzenimle buradan paraşütü alırdım, aşağı atlardım. Şimdi gitmek çok uzun sürer ya. Yo, aslında yakınmışız. Çok uzun, uzun sürer ol, uzun sürer olduğu için roketle gideceğim. Sonra O G Lodge'un görevi varsa bir O G Lodge görevi daha yapabiliriz. Çünkü bu bölümde Cesar Villalpando görevini yapmak istiyorum. Öncelikle iki O G Lodge göreviyle başlayacağım. Tabi varsa. Sistem arayüzü mü? O ne? Bir dakika bekleyin. Devam ediyoruz. Az önce şarjı bitmek üzereydi. Taktık. O G Lodge'un görevine geldik. Yoksa Sweet'in görevine girecektim. Yani O G Lodge'a girmeseydim. Abi bu ne ya? Hiç sa hiç saatli görevleri sevmiyorum. Bu sefer de göreve on iki ile beş arasında geliyor. Hemen ben göreve girip geliyorum. Evet, oyunu kaydettik. Şimdi giriyor mu girmiyor mu tek bakacağız. Oraya kadar hadi yürüyelim. Ay ya, yine gördüler bizi. Polis abi bana yardım et. Bu ballaslar bana saldırıyor.
Aman birisi bize çarpmasın. Şimdi girer mi? Bence girer. Girdi. Görevin adı.
Hey, excuse me.
Managers Assistants.
Loc around here?
Hey Loach.
What?
Loach nerede?
Friends with that?
Ne?
Loc. Is he available for communication?
Loach.
Who? Oh.
Man.
Oh, you mean Jeffrey? Yeah, uh, appliance technician called in sick, so Jeff, Loc, he got promoted.
Bir dakika.
So?
So? He's out back cleaning the fryer.
Geç abi ya. Şimdi Manager Drivers.
You don't need this no
Ha, bu görevi biliyorum. Bu görev kolay gibi ya. on otuz olmadan diğer Burger Shot'a git diyor.
more days till I get off.
Hızlıca bas gaza git. Çarpmadan git Ömer. Çok güzel gidiyoruz. Burada bir yavaşlama, dönme. Telefon çalacak şimdi. Tamam.
Ah, uh, Loc.
Şimdi şunu.
When the man goes so far,
Aa, Lodge. Mad Dogs and Burger Down.
said he was headed over to the future. Good looking. I'm gonna see if I can catch up with him.
Şimdi arabaya zarar vermeden arabaya almamız gerekiyor.
Move on out of there.
Tamam. Çarpmadan gidelim. Yoksa illa tıraşa götürüyor bizi bu. Surprise'ı falan götürüyor.
You just touched my personal property.
Aman çarpma bana. Şimdi onlar gibi park edeceğiz arabayı. Tamam. Şimdi arabalara biniyorlar. Onların arasında kal. Ve sakın onların arasından çıkma diyor.
Too high for this shit. Move.
Yavaşça git.
That's my striking numbers.
Onlar bizim e, kendilerinden olduklarını zannediyor ama aslında biz C J'yiz. Yani onların adamıyız gibi gözüküyor ama değiliz. Şimdi yavaşça yanaş ve park et diyor. Stop the car. Şimdi burada kadın kaçırıyoruz. Ve biraz adam. <laughs> Ne oldu gördünüz mü? Direğe çarptı. Şimdi onları denize atacağız.
Bak görenler olduysa az önce takılmıştı araba.
I can't fucking swim, you fucking psycho.
Ah, so I've heard.
Onları suya atacağım diyor. A, gerçekten mi? Diyor.
They'll do anything you want. You want a record contract? Man, I can make any fool a superstar.
Kapa çenendir birisi C J. Onları denize attık ve Mission Respect. Mission Passed, görev başarılı. O G Loach'un bir görevini daha yapalım. Görevi varmış. Hatta yok ya, Sweet'in görevini yapalım. Sonra O G Loach görevini yapalım. En sonunda da iki görevde yeni açılan görev yerinden yaparız. Şu C harfi Tenpenny konuşunca. Gidiyoruz. Ağaçlara takıldım. Ağaçlara takıldım. Spray. Berber. Berber. Bismillah. Kardeşim görmesin. Saklamaya çalışıyorum telefonu. Sessiz ol. Tamam. İçeri girdi. Sweet'in mekanına geldik. Sezar görevini yapacağız. Sezar'ın da sonraki görevi yarış arkadaşlar. Ne oldu? Hayır. Ensar içeri gider misin lütfen?
And I'm tired of you acting like you who I want to see.
İçeri git.
Just ain't right you seeing some cholo motherfucker.
Oh,
Ensar ben video çekiyorum, lütfen git.
gangbanger telling me what is right and what is Let me guess, sweet.
Videom bitince sana vereceğim.
Senseless killing right, but a boyfriend from Southside wrong?
Bak Ensar içeri git.
Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound good, girl.
His name ain't Hernandez.
Well, Leroy Lopez then.
Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us.
Evden ayrılıyor.
I ain't racist. I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker.
Oh, and I guess you too.
Know what a hooker look like, huh?
You say it like it's a bad thing.
Shut up, Carl.
<laughs> İkisi de aynı anda shut up Carl dedi.
So I can date one of your mindless friends? I don't think so.
Don't say a word, Carl. Just
Evden ayrıldı. Ensar gerçekten sana vereceğim. Baba gelince sana vereceğim. Ensar! İçeri git. Buradan kestirme gidelim. Ya öyle git işte. Hmm, yaptı. Koşun. Niye ben koş dedim ki? Allah! Hatta bal asyasına çarpalım. Çok güzel oldu. Şimdi buradan arabayı modifiye edeceğiz herhalde. Modifiye. Yok. Aynen ya. Ya araba fark etmez bize ya. Direkt gidelim. Ama illa garaja girmemizi istiyor bir kez.
Finally, an alternative to commercial rock. These guys are artists. They don't care about money. Radio X.
Daha on üç dakika olmuş.
Back on Radio X, I'm Sage, and yes, that is my real name.
Sesim gelmediği videolarda çekerken
And if you don't believe me,
bir saniyede e, yirmi dakika falan oluyor. Şu Paint iki. Paint üç. Oo bak bu güzelmiş ya. Color. Blue. Kırmızı. Hatta bence ona blue yakışır bence.
This weekend on Weasel.
Bu olmaz. Bu neymiş? Art yok ya, bu olmaz. Çıkalım.
It's the real world.
Get the lorry dealer meeting.
Too much.
Bu arada Sweet'in arabasını çaldılar. Abi San Andreas'ta bir tane grup var. O sürekli araba çalıyor. Onların tek işi araba çalmak. Ryder'ın arabasını çalıyor. Sweet'in arabasını çalıyor. Ondan sonra ne çalıyor desem. Yani. Ne yapıyorum? Bir bir şeyler oldu. Baya.
Fighting in leotards with their bare hands and eyes.
Koş.
This is Manly
Bence araba güzel oldu. Ben en iyisi bu arabayı kaybetmeyeyim.
Brontosaurus Rex
Çok güzel bir araba oldu.
around the ring by
Sadece hatta bu arabayı ne yapalım biliyor musunuz? Ee, End of the line görevine kadar saklayalım. O, o görevde bu arabayı kullanalım. Şimdi checkpoint save verdi. Tamam.
Weasel T V.
Şimdi burada yarış vereceğiz sanki.
All right, the homie, let's see if you got what it takes.
Bence ben onlara şöyle bas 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 bas. Onlara yüz vereyim. Şimdi sağ. Aa bak bu O G Loc'un dans etme göreviyle aynısı. Nasıl ya? Bas. Great. Bas. Nasıl kötü ya? Nasıl kötü? Hızlandır hızlandır. Güzel oldu. Ay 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 yapıyoruz yapıyoruz yapıyoruz. Yapıyoruz kardeşim. Perfect oldum. Ya Ensar lütfen. Geliyor. Ya perfect'ten düştük niye ya? Okey. Great olacağım. Great olacağım. Great olacağım. Alright. Yaptık. Şimdi kötü mü yaptık, güzel mi yaptık?
You're pretty good for a beginner, eh?
Görev başarısız.
That shit was all
Yok tamam. Görev olmuş.
So since when has my brother been a lowrider?
Since Sweet told me to keep an eye on you, make sure that whatever you dating don't get you in no trouble.
¿Qué onda? Nice hopping, Holmes.
Sweet'in kızı. Aa Sezar.
Well, you just shook that whatever's hand.
Bundan sonra görevlerimiz böyle de olacak.
Hey, get your dirty hands off my sister.
Wrong with you?
Holmes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabron.
Bundan sonra Sezar görevlerimiz de var.
So chill the fuck out.
Neyse geç. Ve Mission Passed iki yüz dolar verdi ve yok daha Sezar görevleri gelmedi. Sanırım telefon çalınca. Ben iyisi, en iyisi bu arabayı bir Grove Street'e götüreyim. Hem oyunu kaydetmiş oluruz.
Man tonight, and if not, at least steal his woman.
Hoş. Bas gaza. Çok güzel döndüm ama.
You got a choice in life. Rock and roll or classical. If you had to think about that for more than the time it took you to steal your sister's hairspray, switch.
Değmeyin. Neyse zaten garaja koyunca modifiye olacak.
Who let you out the hospital?
Al.
Nightmare's about to go off.
Savaş başladı.
More music coming at you.
Allah. Neyse. Evet, telefon çaldı. Şimdi de Sezar görevleri gelecek.
Hey, who is this?
Siz, sen kimsin?
Cesar Villalpando, cabrón, ¿qué onda?
Evin nasıl?
You seen Kenny?
Ben Sezar. Evet, Sezar görevleri de geldi. Şimdi bir O G Lodge görevi daha mı yapsak ne? Hadi bugün bu sefer O G Lodge'dan gidelim. Helikopterle gideceğim. Paraşütümüz de var. Paraşüt. Görevi başlatmak için ok işaretine bas diyor. Lan bu ne? Tam O G Lodge'dan gidiyoruz. Hayır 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 hayır. Sürmeyeli unutmuşum ha helikopter. Tam mecbur helikopter süremeyeceğiz. O zaman arabayı alalım. Araba. altmış beş numara. Rıpaza yazsak mı acaba? Rıpaza yazalım abi, uzakmış he. Uç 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 uç. Abi uçunca hemen gelmiş oluyorsun. Rıpaza yazdık. Uhu. İn arabadan in.
Hold up.
Kaç. Allah, araba patladı. Taksi. Vice City'de taksiye binme varken neden San Andreas'ta yok acaba? Taksi stop.
She's
Taksiye binmek Vice City'de gerçekten var ha. Ama yok. San Andreas'ta yok. Bu arada polis peşimizi takip edecek. Bir O G Lodge görevi daha yapıp sonra da en sonunda da yeni açılan görevden yapabiliriz. Göreve girdik. Görevin adı ne?
Hey, fuck you, man. And I don't care what you heard.
Görevin adını göstermedi bu arada.
I ain't nobody's ass technician, bitch.
O G Lodge bir şeye söylüyor.
Hey, hey, what's up, Lo? Technician ain't gangster.
Lodge ne oldu?
That's what's up. I heard that. Listen, Carl. If I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get hurt. Okay, so what's the plan? Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those ass.
Tamam, plan nedir? Grove Street. Ha, bu görevi biliyorum bence. sekiz ile altı arası bir tane göreve git dedi. sekiz ile altı arası göreve git dedi. Ya C J ya. Tekrar Rıpaz'a yazalım abi. Check activating. Son olarak da araba. Bu görevi hatırladım. Parti göreviydi. O G Lodge'un bu görevi Grove Street'te oluyor. Grove Street'e gideceğiz yani. Tam da yazalım şimdi. Rıpaza'yı yazdık. Tam. Kötü inmiş olabiliriz ama çok güzel bir yerde indik. Kötü olabilir ama çok güzel bir yerde indik gerçekten. Şimdi O G Lodge'un görevine doğru gidelim. Bu arada şu simgeyi kapatabiliriz. Tam. Saat kaç ya? dokuz olmuş.
Koş. Zar zor geldik göreve. Göreve.
Not enough horny men around this part of town.
Hay ya, bu ne? Bu ne? Sürekli zamanla. Ama Allah'tan yakınımızda bir kaydetme yeri var. The Jackson's. Saat yirmi oldu. Bence tam da gireriz.
These biceps is...
Aa, telefon çaldı. Kimin?
Hey, C J.
Hey C J, G.
Hey, Lo.
Hello, hello Lodge. Sanırım göreve girebileceğimizi söyledi. Göreve girelim. Görevin adı Ev partisi.
Yeah, it's your man O G Loc in the house, baby. And I wanna drop it down for all my...
Damn, man. I go get us some more backup.
Ee, buraya baskın atıyormuş Ballaslar.
Come on, fool.
Kardeşim, siz Grove Street'e niye baskı atıyorsunuz?
Hey, hey, look up. More of them on the bridge.
Hey bak, yukarıdan geliyorlar.
Carl, cover the alleyway.
Gang Street.
What you say?
Ekibi koru, Sweet ölmesin diyor oyun.
You want more than this?
Koruruz tabii ki kardeşim.
Behind us, C J, behind us.
Bye C J, bye.
Oh! So now.
Ölmeyiz kardeşim. Biz C J'siz. Grove Street'iz.
Should stay at home.
Koruduk.
Grove is king.
Man, I ain't never seen ballers roll that deep before.
Grove is king.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Grove kraldı dedi. Kardeşim tekrar falan yapın diyor. Hadi be adamım. Bu çok güzel. Şimdi ne olacak? Ne oldu? Aa, bu görev bu kadar kolay mıymış? Bilmiyordum ha. Neyse görevi bitirelim. Dur bitirelim videoyu. House Party'yi de kaydettik ve bu bölümün de sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.